Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi canlı yayında tüm Türkiye'nin gündemini sallayan Hülya Akgül olayında şok iddialar ortaya çıkmaya devam ediyor. İddiaların odağındaki Doğan resmen köşeye sıkıştı. Dün canlı yayında bir daha gelmeyeceğim diyerek yayını terk eden Doğan sizce neden kaçıyor? Babasının yaptığı paylaşım Doğan'ın ele verilmesine büyük bir sebep oldu. Mehmet Akgül ile aynı zamanda, aynı saatlerde, aynı otelde kalan Doğan Hülya'nın nefessiz bedenini üvey annesinin toprağına koymuş olabilir mi? Tüm bu soruların detaylarına geçmeden önce düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Önemli gelişmelerden anında haberdar olabilmek istiyorsanız bildirim zilini açabilir ve bizi takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi dün canlı yayında Doğan ve Mehmet Akgül ısrarlı bir şekilde birbirlerini tanımadıklarını belirtmişlerdi. Fakat yayın sonrası gelen iddialara göre Mehmet Akgül ile aralarında büyük bir sırrın olduğu konuşuluyor. Doğan bir daha yayına çıkmayacağını söylemişti. Mehmet Akgül de yayına çıkıyor. Doğan ortaya çıkan üvey annesinin toprağını görünce oldukça endişelenmişti. Mehmet Akgül'ün iddialarından sonra bakalım ne yapacak? elli altı gündür bulunamayan Hülya Akgül'e sizce ne olmuş? Sizce ne olmuş olabilir? Doğan ile aralarındaki büyük bir sır ortaya çıkıyor. Önemli gelişmeler için takipte kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.